Senin? Yaşın kaç?
Evet, on yedi.
on yedi.
on yedi. Evet.
Daha sıçtın bokta hiç tuvalete varma, tamam mı? Sen iki binli yılları biliyor musun?
Kimi?
iki binli yıllar öncesini biliyor musun?
Bilmiyorum. Sen biliyor musun dayıcım?
Dayıcım şimdi bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
He.
Sen bir ağzını topla dayı, ben sana şunu söyleyeyim.
Söyle. Ha.
Geçmiş geçmişte kaldı değil mi? iki bin yıllarda. Bir dakika dur, sözüm mü? Ben seni dinleyeceğim.
Evet.
Geçmiş geçmişte kaldı, tamam mı? Sen eskiden, sen eskiden.
Sen karışma, ben bundan konuşuyorum. Sen karışma, ben bundan konuşuyorum.
Tamam, benim arkadaşım mı?
Ya konuş dayıcım.
Benim benim kardeşim
Tamam. Senin
Konuş.
bu.
kardeşin değil o.
Evet, konuş dayıcım.
Senin kardeşin değil o. Girmeyin araya.
Tamam,
Ha neyi
Tamam bir konuş,
konuş dayıcım.
neyi neyi kötü lan bu memleketin?
ben seni yaparım.
Aldığı bir buçuk milyar abi.
Neyi kötü?
Dayıcım, memleket kötü değil.
Sizi doyuruyor mu?
Yönetemiyorlar yani, yönetim kötü.
La bundan önceki yönetimleri biliyor musun sen?
Sen da- dayı bundan önceki yönetimi sen biliyor musun? Be- yönetim beni
E, bilmiyorsan konuşmayacaksın.
Sadece
Aa, dayı sen bak, yönetim
Bilmiyorsan konuşmayacaksın.
bundan önceki yönetim yirmi dört tane bankanın içini boşalttılar.
önemli değil.
Para bu oğlum.
yirmi bundan önceki yönetim yirmi dört tane bankanın içini boşalttılar.
Ha? Sen çalışmadıysan ben ne halt edeyim?
Abi.
Sen çalışmadıysan ne yapayım?
Bir dakika.
Bak parayı görüyor musun?
Bir dakika. Bir dakika.
Dayı.
Ha, yabancı para dolu tabii, çalışıyorum.
Dayı bir şey.
Çalışıyorum tabii. Ha, cebimde yirmi bin lira telefon var.
yirmi bin lira mı?
Dayı sana bir şey söyleyeyim mi?
Bakayım neymiş o?
Ha,
Bakayım yirmi bin lira mı?
Bakayım bir telefon.
Samsung S, S yirmi
yirmi milyar mı?
Bak.
beş,
yirmi milyar mı o?
Bak.
on iki milyar.
Der,
on iki milyar.
Evet.
dershaneden sonra çalışıyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Cebimde para yok. Para para.
Oğlum çalışmıyorsan suç benim değil, memleketin değil.
Bir dakika, bir dakika, dinle.
Benim okumam gerekiyor, çalışmam gerekmiyor.
Okuman gerekiyorsa çalış, baban çalışsaydı, adam olsaydı.
Sen ne diyorsun dayı ya?
Ülkeyi kötülemeyin.
Bir dakika dur dur, ülke, ülkeyi kötülemiyoruz, bir dakika.
Sen, sen karışma. Sen karışma.
Sen diyorsun ki iki binli yılları övüyorsun değil mi bize?
E, övmüyorum. iki bin yılların öncesinden bahsediyorum.
Adamlar dur. Tamam diyorsun ki diyorsun ki iki binli yıllarda böyleydi değil mi? Sen sıraya giriyordun eyvallah. Adam burada cami yapıyor, yol yapıyor. Yaptığı camiyle yolla övünüyor. Adamlar neredeyse uçan araba yapacak, daha kendimize ait arabamız çıkmadı.
Ulan
Sadece yol, sadece
beş yıldır daha
bundan önce ne
bir dakika, sadece
arabamız çıkmadı.
alıyordunuz bundan önce?
Ne yapıyorduk?
sadece yol cami mi?
Ülke, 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 ülkeyi Amerika yönetiyordu lan.
He, üniversite, okullar, havaalanları, barajlar yapmadığı bir şey yok.
Amerika mı?
İsrail yönetiyor tabii. Sizin gibiler hep böyle yapıyor.
Aynen, aynen.
Dayıcım sen belli ki liseyi tekte
Konuşmayın.
Ben iki bin bir yılında
bitirmişsin.
Hayır.
Adam yurt dışından geliyor. Biz buraya sınava giriyoruz.
Hayır.
Bak.
Konuşmayacaksınız. Siz daha bilmiyorsunuz eskileri.
Biz sınava giriyoruz.
Eskileri bilmiyorsunuz.
Mezunuz.
Bir dakika bir dakika.
Atanamıyoruz.
Eskileri
Sen
Atanamıyoruz.
bilmiyorsak niye
konuşma. Sen konuşma.
Adam yurt
çalıştırıyorsun?
Sen konuşma.
dışından geliyor.
Eskileri bilmiyorsak niye diyorsun ki
Adam yurt dışından
Para,
çalışmıyorum diye?
geliyor.
para olmasa bunlarla gezemezsin.
Beleşe giriyor.
Bak görüyor.
Ben çal ben işte ben bir dakika bir dakika.
Çevir şöyle mikrofonu.
Ben niye
Çevir şöyle bak, herkeste para bak. Herkes işinde gücünde.
ben niye o zaman bir dakika bir dakika. Adam bunu bir gün çalışıp bundan üç dört tane alıyor. Ben niye peki bir haftam verip bundan bir tane alabiliyorum? Bana bunu söyle.
Bizim ülkemiz, ülkemizin petrolü, petrolümüz yok.
Heh.
Bugün seksen milyar dolar yıllık dışarıya para veriyoruz.
İsterse petrol olsun, isterse petrol olsun. Bizim tek bizim tek ekonomik
Tamam veriyorsun da alıyor mu dayı?
Petrol alıyoruz.
yönümüz. Bir dakika dinle, dinle
seksen milyar dolar verip petrol alıyoruz.
Tamam on liraya petrol alıyorsun sen şu an şu
bir dakika.
Bugün ben dünyanın on sekiz tane ülke gezdim.
ülkede.
Bugün bir dolardan aşağıda.
Sen litresini on liraya alıyorsun şu an petrolü. seksen milyar verdin petrol litresini on liraya alıyorsun.
Ulan
Reva mı sana bu?
koçum senin yaşın ufak daha, tamam mı? Sen, sen baban belindeyken
Tamam benim yaşım ufak, ben her şeyi görebiliyorum ama.
Çocuğun yaşı ufaksa niye çalış?
git bir gör Avrupa'yı. Avrupa'yı bir gör, kan alıyor. Adam iki bin beş yüz euro para alıyor. sekiz yüz euro ev kirası veriyor. Ülkeyi kötülemeyin.
Tamam abi sen de burada üç bin lira alıyorsun, iki bin beş yüz lira kira veriyorsun.
Ülkeyi kötülemeyin.
Sen burada üç bin lira alıyorsun, iki bin beş yüz lira kira veriyorsun.
Ülkeyi kötülemeyin. Dua edin, bu memlekette yaşıyoruz.
Ülkeyi kötülemez abi. Bak.
Ülkeyi kötülemeyin.
Sen burada...
Yönetimi de kötülemeyin.
Saat dokuzda
Bundan önce görüyorduk bütün hükümetleri.
Abi.
Saat dokuzda kalkıyorum, dershaneye geliyorum.
hastaneden ölüsünü
Adam
beşten sonra
alamıyordu.
hastanede ölüyordu. Belki anan seni doğururken.
Adam hastaneden ölüsünü alamıyordu.
Adam
beşten sonra